13 yaşındaydım. Daha ortaokula gidiyordum. Babam öleli 2 yıl olmuştu. Yoksul düşmüştük. Annem terzilik yapıyordu. Zar zor geçiniyorduk işte. Büyük bir evin iki odasında kalıyorduk. Kitaplarım noksandı. Ulan okul çantam bile yoktu be. Neyse bayram sabahı geldi. Annem ne yaptı etti bana bir ayakkabı aldı. Bir gömlekle pantolon dikti. Arkadaşlarımla bir gün önceden sözleşmiştik. Bayram yerine gidecektik. Onlar gelecekti, beni alacaktı. Sonra annemden para istedim. Annem bana paramız yok oğlum dedi. Delirmiştim. Arkadaşlarım birazdan geleceklerdi. Onlara ne diyecektim? Param yok, bayram yerine gelemiyorum diyemezdim herhalde. Neyse üzerimdeki kıyafetleri böyle bir sağa bir sola fırlatmaya başladım. Annem sonra benim o üzgün halimi gördükten sonra kadıncağız dolabı açtı. Oradan çantasından böyle 1 lira çıkardı. Ulan kadıncağızın son parasıydı be. Böyle 1 lirayı bana uzattı. 1 lira yetmez mi dedi. Yetmez mi? 1 lira o zaman çok büyük para. Neyse sakinleştim. 1 lirayı aldım cebime koydum. Oraya buraya attığım kıyafetlerimi de almıştım. Giyindim. Arkadaşlarımı beklemeye başladım. <clears throat> Sonra arkadaşlarım geldi. Annem onları içeri davet etti. Başlarını okşadı, şeker ikram etti filan. Dedi ki hadi gidin eğlenin dedi. Sonra dışarı çıktık. O kadar mutluydum ki böyle kabım kabıma sığmıyordu. Sonra bir baktım, bir döndüm arkama, annem camda. Böyle bizi izliyor, el sallıyor filan. Sonra bir anda böyle gözlerim doldu. Ağlamaya başladım. Ama nasıl ağlıyorum böyle hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Sonra bir anda arkadaşlarıma ben gelmeyeceğim dedim. Onlar çok anlamadı olayı. İçlerinden birisi böyle benimle alay ederek paran yok değil mi? O yüzden gelmiyorsun dedi. Ben de o sırada böyle cebimden çıkardım parayı. Al lan dedim, 1 lira. Param var. <laughs> Ondan sonra onlar çekti gitti işte. Ben böyle saatlerce sokaklarda sersem sersem dolaştım böyle. Deli gibi ağladım. Hıçkıra hıçkıra ağladım. Öyle ağlamıştım ki böyle artık gözlerim çökmüştü. Sonra kendimi böyle bir neşeli bir hale sokarak eve gittim. Annem anlamasın diye. İçeri girdim. Annem beni görünce